Merhaba. Jim'den çıktım, eve gidiyorum ve bu videoyu çekmem gerektiğini hissettim. Kimin bunu duymaya ihtiyacı var bilmiyorum ama bence herkesin duymaya ihtiyacı var. Bir önceki hikayemde spartan pozumu koymuştum. Spartan yarışı. Bazı insanlar sporun sadece zayıflamak için, kas yapmak için ya da vücut geliştirme için yapması gerektiğini düşünüyor. Ama aslında özellikle zorlayıcı sporlar yapmak çok daha derin bir anlam taşıyor. Ve onu paylaşmak istiyorum seninle. Ruh, beden ve zihin uyumu diye bir şey var. Yani hayattaki zorluklara göğüs gerebilmenin aslında anahtarı vücudunu challenge'a sokmak, zorlayıcı sporlar yapmak. Daha önce Amerika'dayken Spartan yarışlarına katıldım. Halata tırmandım. Maraton koştum. Traktör çektim sırtımda. Ve onları da paylaşırım. Bunları yapmamın sebebi ve hala bugün zorlayıcı sporlar yapmamın sebebi, zaten nefes nefeseyim farkındaysan, 1,5 saatlik sporun ardından bir de eve yürüdüm. Bunun sebebi, eğer zihnin ne kadar zorlayıcı şeylerle karşılaşır ve bedeninle uyum içerisinde onlarla baş etmeyi öğrenirse, hayatın içerisinde ne zorluk gelirse gelsin, ruhsal, fiziksel, zihinsel, onlarla başa çıkman çok daha kolay olur. Yani bedenin ve zihnin öğreniyor. Evet, zorlayıcı bir durum var ve ben bunu yapabiliyorum. Baş edebiliyorum. Yani şu sözde söylendiği gibi, when life gives you lemons, yani hayat sana limon, ekşi, kötü tecrübeler, zorlayıcı tecrübeler verirse ondan limonata yapman kolaylaşır. Ya da limoncello yapabilirsin likör seviyorsan, ya da tekila shot yapabilirsin. <sighs> O yüzden bedenine önem ver, hareket etmeye önem ver. Özellikle zorlayıcı, challenge içeren sporlar, hareket yapmaya özen göster. Bu seni çok daha mutlu, çok daha huzurlu, çok daha başarılı bir bireye dönüştürür. Kendini önemse, hareketi günün ilk işi olarak yap.